Anadolu kültürüyle Selçuklu ve Mevleviliğin Osmanlı'nın birleşmesine baktığınız zaman her birinden etkileşim birbirine geçmiş.
Mesnevi'den ilham alınan, gösterişten uzak, Mevleviliğin temelindeki şükrü, edebi ve ahlakı yemeklere de nakşeden Mevlevi mutfağı.
Hazreti Mevlana bu yemeklerin hepsinde bir hikaye anlatırken hani yiyin, için, keyfinize bakın manasında değil. Edebin ve ahlakın her zaman ön planda olduğunu birazcık yemeklerle insanlara aktarmaya çalışmış.
Çatalhöyük, Orta Asya, Osmanlı, Mevlevi, Konya mutfağından kadim lezzetler Mevlana'nın şehri Konya'da halen yaşatılıyor.
Mevlevilikte her yemeğin bir hikayesi ve kendine has yapılma şekli var. İşte o yemeklerden biri de hasseten lokma pilavı.
Kuzu kuşbaşı ve havuç var, pirinç var, incir var, ceviz var, badem var, havuç var.
Pilavı diğerlerinden farklı yapan içerisine katılan malzemelerin çeşitliliği. Tüm malzemeler önce sırasıyla tencerede kavruluyor. Hazırlanan karışım ardından pirinçle buluşuyor.
Şimdi tuzumuzu atıyoruz, tarçın atıyoruz. Mevlevilik sade bir mutfak ama saray mutfağı daha zengin bir mutfak. Çünkü Mevlevilikte gelen hayırlarla ve dergahta bulunan yiyeceklerle ya da mamullerle ürünler yapılmış.
Mevleviler yemeğe lokma derdi. Fakat bir de hasreten lokma denen bir pilav vardı. İşte bu en az bin yıllık lezzet Hazreti Mevlana döneminde terfi eden dervişlere ikram edilirdi.
Selçuklu mutfağı dendiğinde ilk akla gelen ve Mevlana'nın da en sevdiği şerbetlerden biri olan sirkencibün.
Tasavvufta iyinin ve kötünün bir arada geçinebileceğinin en büyük örneğidir diyor zıtlığından dolayı.
Sirkencibün şerbeti sadece üç malzemeden yapılıyor. Su, bal ve sirke. iki bardak su, bir bardak sirke ve bal derin bir kasede karıştırılıyor.
Kahır sirkedir, lütuf da bala benzer. Bu ikisinin temelinde sirken cübündür der Hazreti Mevlana. İşte bin üç yüz yıllık büyük lezzet aynı zamanda büyük bir şifa deposu.
Selçuklu mutfağında tatlılar önemli bir yere sahip. İşte onlardan bir tanesi de badem helvası. İnsanla helva arasında kurulan bağ ise oldukça manidar.
Hazreti Mevlana eserlerinde çok fazlaca bahsetmiş bundan. Hatta bir eserinde şöyle bir şey söylüyor. Ee, kim saygı sayarsa saygı görür, kim şeker getirirse badem helvası yer. Aslında helva kanalıyla insanlara saygının, sevginin ne kadar değerli olduğunu anlatıyor.
Lezzetli helvanın yapımı da oldukça kolay.
İçerisinde badem unu, badem yağı ve gül yağı var. Aynı zamanda da normal buğday unu da var. Normal klasik helva kavurur gibi kavurup daha sonra da hazırlamış olduğumuz şerbeti ekliyoruz.
Hazırlanan şerbet kadim lezzette buluşup ikrama hazır hale getiriliyor.
Mevlevilik birazcık böyle sade bir mutfak. Ama Mevlevilikte hep şu var. Şükretmek, edep ve ahlak.